Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Nak var. Hoş geldin Nak.
Hoş bulduk. Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Umarım iyisinizdir dediğim gibi. Biz başladık oyuna bu arada. Ben vuramıyorum. Neden?
Bu oyunu ben çok iyi oynadım da sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin.
İnşallah kaybetmezsem iyi olur.
Ben niye zıpladım az önce? Sanki zıpladım gibi oldu.
5. Kim? Senin üstüne düşecek. Yok benim mi? Aa, nasıl oldu lan o? Ha.
En çok ben buldum ya.
Ama mantıken daha çok delinen yere doğru gitmez mi ağaç?
Evet işte mantık hataları var. Neyse arkadaşlar, kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Önce videodan ilk siz abone olsunuz derken. Şu arkadaşlar Akira değil mi? Şunun ismi arkadaşlar Akira.
Akida olabilir. Anam yakalandık biz de. Şimdi biz geliyoruz. E sen çok rahatsın şu an.
He. Bana kimse gelmiyor, Allah geliyoruz.
Ben geleceğim sana.
Yok sen bana gelme, sen yeşile git. Ama yeşile gidiyor. Gidiyor.
Yok ben sana, ah olmadı ya. Sana geliyordum ben.
Gelmiyor mi bak. Şimdi insan dönüşeceğiz.
Aa, biz insana dönüştük.
Yarış yapak mı? 2-0 yanlış oldu.
Şimdi olmaz ya.
Tamam hadi minik. Öyle işte mini games oynuyoruz.
Vurdum da vurdum.
Bu arada az önce arkadaşlar ses gitti.
Vurdum.
Daha yeni fark ettik. Pardon. Dur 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 dur.
Anam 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 anam.
Başkasının şeyine vurunca ne oluyor? Ben onu çok merak ediyorum.
Bir tek kendi şeyine vurabiliyorsun galiba.
Geçen şeyden bile ben hala merak ediyorum.
Yo.
Diğerlerine galiba vurunca onun şey mi gidiyor? Ben anlamıyorum ki onu.
Anam finish verdi.
Aa.
13 kere vurdum ben. Kaç kere vurdun sen?
Ben 14. Ben 14.
Allah, az bir şeyle kaçırdık.
Bir yere burada uzun video gelecek. Haberiniz olsun.
İnşallah, inşallah.
Mark'ta bir de. Ben uzun video zaten attım kanala. 20 dakikalık falan.
<laughs>
Yani siz de Mark'ta da gel.
Bak. Hoppa.
Hepiniz nasıl çarpmayı becerdiniz?
Onu ben de anlamadım. Çarp anlamadım.
<laughs> Nasıl ya? Sabah.
Ben gene çarptım. Ne alaka? Abi.
<laughs> Bunlar çok kolay.
Bir insan bu kadar sakar olabilir mi oyunda?
Olabiliyormuş. Kötü oynamana bağlı. Henny bada.
5 kere vuruldum ha.
Henny ada devam ediyormuş.
O.
Henny bada bir baba günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var.
Kaçıncıyım?
Üçüncü olmuşsundur bence ya.
Evet, üçüncüyüm.
Evet bakalım. Ne olacak? Devam edelim o zaman. Bu ne? At yarışı.
Az yarışı.
Bak atta güçlerimiz var. Gücünü hemen bitirme.
İnşallah.
Ben
Bana bir de bitirme diyor, kendi şey yapıyor.
Hadi artık bir gitsem sevineceğim kendim.
Bas şu şeye basınca hızlanıyorsun. Bilmiyor musun bu oyunu? Daha önce galiba hiç oynadık mı sen bu oyunu?
Biliyor musun? Yok oynamadık abi. Hadi gideyim artık yani, bassam bir.
Hangi düğmeye basacağımı biliyor musun?
Sen gücünün hepsini kullandın ki zaten şu ana kadar.
Yo, hala var. Hala var ama öndeyim.
Bak.
Hayır, hayır, hayır. Ya!
Ben ikinci miyim, üçüncü müyüm lan?
Kim oldu oğlum?
Hadi burun, burun, burun gelsin. Burun. Abi. İki şeyle kaçırdım, iyi mi?
Lan nasıl? Ha, birincilikten nasıl üçüncüye düştü?
Ay hediye kutularından nefret ediyorum.
Niye?
Sevmiyorum.
Belki içinden <laughs> hediye de çıkar. Oğlum bisiklet sürmeyin burada. Yasak. Sen niye çok sallıyorsun? Bak hala sallıyor.
Onu ben de anlamadım.
Dans ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Allah!
Abo. <laughs> Abi yeşili düşürmedi, gördün mü?
Gerçekten olacak iş değil bu ya. Aha, en sevdiğim oyunlardan bile. Ta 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 ta.
Çıtı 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 çıtı. Abi ben niye kesemedim?
Hadi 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 hadi.
Bir bitti.
Kim bitti?
İlk ben bitirdim.
Ay ben kim?
Ben
Ya hayır ya.
ikincisi.
Ne oldu, kötü oynarken bir anda iyi oynamaya başladı ya.
<laughs> 441'miş rekor.
Rekoru geçebilir miyim ki yani? Bir dakika, bu rekoru ben yapmamış mıydım?
Bir oyun bir denemez.
Ben yapmıştım diye hatırlıyorum yani eskiden bir ara.
Bak uç uç hadi abi.
Oo, rekor da kırmaya aynen kalmış.
Az bir şey kaldı. Oo.
Mesaj yazıldı.
Aranıyoruz, haberiniz olsun.
Eskiden hatırlarsınız bir şey olmuştu ya. Irmak bir giyinmiş miydin, hapşurmuş muydun? Lan bütün köy seni konuştu ha. Haberin yok mu senin?
Nasıl?
Şu geçen iki oyunda ta eskiden bir yıl önce falan mı olmuştu?
Abi koyunlar çekilin artık ya.
Bilmiyorum. <laughs> Ben geçtim çok lan.
Ha dur. Heh, geçtim 2.
İyi, ben bir.
Ha.
Oh, bir sefer de yeşil kalsın artık. Ya. Tamam mı? Tüm köy seni konuştuk ya.
Niye?
Nasıl artık nasıl hapşurduysan. Ulan kapıyı sökmüşsün adamlarla. O nasıl becerdin lan?
Kapıyı sökmüşüm ben.
He.
Kapı açılmış artık ne kadar şey yapıyorsan. Yani o kadar.
Abi bir tane ne? 2.
8. Ben önüne ben hepsini atıyorum maşallah.
3. Abi ikinci olsam şu an bana okeyim.
Ben bu oyunu hep oynuyorum ya. Yani sen bir tek sen hiç oynadın mı? Konuşamadım. Hiç oynuyorum bu oyunları. Hep oynuyorum.
Yani karşıma pek çıkmıyor. Çıkarsa oynuyor.
Nasıl karşıda pek çıkmıyor.
Yani çok çıkmıyor yani.
Dur bakalım.
Oo, oo.
O altın. Ben bunu hep oyun oynarım ya var ya. Boş zamanlarımda oyun oynuyorum.
Oo, anam.
Boş zamanlarımda da oynuyorum. Ya altın gitme. Bu ne ya oğlum? Yukarıda iki tane altın var.
Ben hiçbir şey alasım yok galiba.
Kaç lan? Lan. -3 geldi lan. <laughs> Ben nasıl 20 olmuşum lan? Rekor mu kırıyorum? Buradaki rekoru ben kırdım arkadaşlar. 27 puanım. Aa, 30 oldum. Hayır, ne yapıyorsunuz orada ya? Ben 30'u geçtim, adam onu geçmemiş ya.
Üçüncüyüm ben. Üçüncü ya da dördüncüyüz. Üçüncüyüz.
Siz daha onu geçemediniz. Ben 30'u geçtim ya.
Ha. Ah, kendimi bulabileceğim bakalım.
Hadi bakalım. Ben neredeyim? Ben maçtan kaybettim. Bu arada bir şey yapayım. Karakterleri kim seçti?
Yanlış şeyim yoksa benim.
Yok. Bu arada karakterleri kim seçti? Sen mi?
Bilmiyorum ki.
Şu karakter, kendi karakterimi ben seçtim. Aa.
Ben kendi karakterimi göremedim.
Karakterleri sen mi seçtin ya?
Evet, ben seçtim.
Seçince bu tipleri mi seçtin? Ben Mantis falan seçseydim ya. <laughs> En azından bir adı vardı.
Onlar iyiydi.
Aynen, o karakterler güzel ya. Hadi seç. Bunu ye. Oğlum bekle. Yes! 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 Bir ben aldım gene. Niye herkes benim seçtiğim yeri seçiyor ya?
Bilmiyorum ki.
Yeşil öyle yapıyor.
Göster, göremedim ben.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Hiçbiriniz bulamıyorsunuz ha. Ben artık buluyorum ya. Biraz da sallıyorum. O bence onu seçme ya.
Ben çok geç seçiyorum biraz.
Bak.
Abi.
<laughs> Oğlum benim bu kadar sallamam meşhur mu ya?
Ben niye elbise giymişim acaba? Karakterim erkek, ben <laughs> elbise.
Ya.
Abi.
Allah'ım ya. Ha, tam 7 saniyede durdurmamız lazım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6, 7.
Bence ben tam 7.
Ono.
8'de yapalım.
7.1 2 benim ama.
Sen 6.2.
6 nokta şey çok.
Adam 8.3 yapmış ya.
<laughs> O kadar da oyalanmasaydı yani.
Aa, futbol en sevdiğim.
Çak bir tane. Bom.
Oo. Sen yapamazsın ki hiç futbol. Lan nasıl yaptın?
Koca top mu? Aa.
Dur dur kaçırma. Dur bak zaten hiç futbol oynamadığı için bak burada kaçırıyor. Biz her gün okulda futbol oynuyoruz zaten maşallah. Her temiz futbolcuyuz. Öyle. Evet şu an 3 puandayım ben. Ama yani bu kadar profesyonel oynuyor muymuşum ya?
Uçtu. İnşallah ben olmam.
Abone olmadığım için uçtu gitti adam. Ama nasıl geri geliyor ben onu anlamadım. Uçuyor. <laughs> Allah kahretsin. 5'te 5 yapacaklarım ne güzel.
Onu kaç. Oh boy.
<laughs> Abo. Bak abone olmadığı adamı çarp. Nereye gitti lan?
Öldü.
Öldü galiba.
Şey. Yeşil öldü. HTPT.
Bunu nasıl geldim?
Bebeğe bakıyoruz.
Aynen aynen. Anan ne sinirleniyor?
Ama
Bak tokat yapıştırdım ha.
bu bebek çok ağlıyor.
Asıl bu çok ağlıyor ya. Tokat yapıştırdım de. Bak hiç hiç ağlamıyor. Öyle de. Bak bitiyor. Bit. Hadi lan. Lan no. Oh yeneceğim. Hadi ya. Yes. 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 Çok kolaydı.
İnşallah.
Evet biraz zor.
İnşallah.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay. Irmak bitene kadar zaten akşam olur. Bu videoda da biz bu oyunları oynuyoruz. Bye.
İkinci oldum.
Onlarla bitirin.